BİTLO kripto para platformu sunar.
Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlarım sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk yeteneğinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Herkese iyi akşamlar. yirmi altı Aralık günlerden Perşembe, saatlerimiz on yedi. Bu hafta yurt içi piyasalarda sadece önemli bir veri vardı, bir haber akışı vardı. O da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı. Küresel piyasalar Noel tatilinden dolayı sakin, yatay bir seyirde haftayı tamamlayacaktı. Ajandamızda bu hafta bu vardı ve nitekim küresel piyasalarda piyasaları olumsuz yönde etkileyecek herhangi bir haber akışı gelmedi ve küresel piyasalar Noel tatilinde, yurt içi piyasalarda bugün saat on dörtte Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararını takip ettik. Piyasaların genel beklentisi doğrultusunda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu saat on dörtte kararını açıkladı ve yirmi iki ay aradan sonra Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası iki yüz elli baz puanlık faiz indirimi yaptı. Piyasaların genel beklentisi ve kanısı yüz elli baz puan faiz indirimi yapacağı yönündeydi. Ancak bu sefer faiz indirme noktasında sürpriz bir karar yapan Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası iki yüz elli baz puanlık faiz indirimi yaptı. Piyasalara ben buradayımın mesajını verdi. Hem sürpriz yaptı hem piyasalara ben buradayımın mesajını verdi. İş dünyası düşük faiz oranı ile alakalı bir beklenti içerisindeydi ve iki bin yirmi dört yılındaki ajandamız ve yıl boyunca sık sık bütün videolarımda ifade ettiğim gibi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bu yıl sonuna kadar, yani iki bin yirmi dört yılının sonuna kadar iki yüz elli iki yüz elli toplamda beş yüz baz puan faiz indirimi yaparak yılı tamamlayabilir beklentimiz vardı. Ajandamızda böyle bir not vardı. Ancak Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası iki kez değil bir kez iki yüz elli baz puanlık faiz indirimini yapmayı kararını aldı ve bu faiz indirimini gerçekleştirdi. Bu hafta asgari ücret zammı da önemliydi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın öncesinde, çünkü Asgari Ücret Komitesi Perşembe Cuma günü toplanacaktı. Kararını bu akşam ya da yarın verecekti. Ancak Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası önceden hazırlığını yaptığı için iki yüz elli baz puanlık bir faiz indirim planlaması yaptığı için demek ki Asgari Ücret Komisyonu daha önce bir karar alarak asgari ücret kararını yirmi iki bin yüz dört lira olarak açıkladı ve Asgari Ücret Komisyonu'nun açıklama tarihiyle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın sürpriz kararına baktığımız zaman neden apar topar toparlandığında biz aslında bugün daha net bir şekilde göstermiş oluyor. Evet, yirmi iki ay aradan sonra Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz indirimi yaptı. Piyasalara olumsuz yönde bir etkileşimi olmadı. Dolar tarafında, döviz kurları tarafında stabil bir durum yine geçiyor. Yine borsa tarafında bu hafta borsadan korkmayın, tekrar on bin iki yüz direncini göreceğiz Uyarılarım vardı. Bugün Borsa İstanbul yüz endeksi işte on bin elli puan seviyesine kadar yükseldi. Piyasalarda bu iyimserlik devam ediyor ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bugün iki yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi yaparak iki bin yirmi beş yılında faiz indirimlerinin devamının geleceğine bize işaret etmiş oldu. Şimdi iki bin yirmi beş yılında yurt içi piyasalarda, Türkiye ekonomilerinde, Türkiye piyasalarında şunları takip edeceğiz. bir. Asgari ücret yirmi iki bin yüz dört lira olarak açıklandı. Bu bir. İkincisi, demek ki iki bin yirmi beş yılında enflasyon rakamlarında yüzde yirmi beş yüzde yirmi yedi olarak beklenen enflasyon rakamlarında ekonomi yönetimi ısrarcı. Yani asgari ücret zammı yüzde otuz yapıldı. yüzde otuzun altında gerileyen bir enflasyon rakamı olması gerekiyor. Artık bundan sonra biz enflasyon tarafını yurt dışı piyasalarda takip edeceğiz. İki, yine Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bu faiz indirimlerini devam ettirir. Yani politika faizi yüzde ellideydi. Bugün yüzde kırk yedi buçuğa, yüzde kırk yedi nokta elliye geriledi. Muhtemelen iki bin yirmi beş yılında bu faiz indirimlerini yüzde otuza kadar devam ettirebilir. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası iki bin yirmi beş yılında faiz indirimlerinin devamının geleceğinin işaretini vermiş oldu. Politika faizi yüzde elli idi, yüzde kırk yedi buçuk oldu. iki bin yirmi beş yılı içerisinde yüzde otuza kadar politika faizini geriletebilir. Şimdi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın ajandasında dün bir açıklama geldi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası iki bin yirmi beş yılında on iki kez değil tam sekiz kez toplantı yapacak. sekiz kez e, para politikası kurulu bir araya gelecek ve iki bin yirmi beş yılında faiz kararlarını açıklayacak. Bu neye tekabül eder? Muhtemelen iki yüz iki yüz iki yüz faiz indirimlerini yapabilir diye tahmin ediyorum. En azından iki bin yirmi beş yılında hem ekonomi yönetiminin yol haritasını görmek, hem Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yol haritasını görmek bu haftaya tekabül ettiği için bundan sonra daha çok kolay yorumlanabilecek bir trende girdiğimizi söyleyebilirim. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası sadece bir faiz kararı vermedi. iki bin yirmi beş yılındaki yol haritasının bir noktada sinyalini vermiş oldu. Umarım ekonomi yönetiminin o belirlemiş olduğu enflasyon tarafındaki yüzde otuz altında işte yüzde yirmi yedi buçuk olabilir, yüzde yirmi beş olabilir vesaire. Bu enflasyon rakamlarında keskin düşüşler devam eder. Umarım bu enflasyon tarafındaki düşüşler devam ederken umarım raflara, çarşı pazara, soframıza ve cebimize yansır. Tek odaklandığımız yer artık enflasyon rakamı ve ekonomi yönetimi şu anda politikalarını, kendi politikalarını rakamsal değerler üzerinden doğru yönettiğini söyleyebilirim. Ama sahaya yansıyan bir şey var mı? Raflara, sofralara yansıyan bir şey var mı? Hayır. Yine asgari ücret zammı açıklandıktan sonra yeni zamlar yapıldı mı? Evet, yapıldı. E, maliyet noktasında her şeyin maliyeti asgari ücret değil tabii ki. Ama hemen yüzde otuz bir fark oluşumu oldu. Hatta bir Ocak tarihi itibariyle süt ve süt grubu ürünlerde yüzde on yedi yüzde on sekiz civarında bir zam geleceğinin E, haberini verdi bir arkadaşım bana. E, bir Ocak itibariyle süt ve süt grubunda, yani yaklaşık sütle alakalı bütün elliye yakın kalemde yüzde on yedi yüzde on sekiz civarında yeni bir zam geleceğini söylüyorlar fabrikası olanlar. E, dolayısıyla bu e, enflasyon farkının e, bir an önce ortadan kalkması gerekiyor ki alım gücü biraz daha artsın. Ancak diğer videolarımda da sık sık ifade ettiğim gibi iki bin yirmi beş yılı benim nazarımda çok da kolay bir yıl olmayacak. bir Ocak tarihi itibariyle gözümüzün gördüğü her şey yeniden zamlanacak. Yeni zam haberlerinin geleceği bir yıl olacak iki bin yirmi beş yılı. Hayat pahalılığını yine hissetmeye devam edeceğiz. O yüzden iki bin yirmi beş yılında ekstra harcılarımızı, harcamalarımızı biraz daha geciktirmek gerekebilir. Biraz daha kemerleri sıkmak gerekebilir. iki bin yirmi beş yılı benim nazarımda çok kolay bir yıl olmayacak ama ekonomi yönetimi veya ekonomi yönetimine yakın olan kaynaklar veya kişiler iyimserler. iki bin yirmi beş yılının iki bin yirmi dört yılından daha iyi geçeceğini iddia ediyorlar. E, bugünkü koşullara baktığımız zaman yirmi Ocak tarihinde Donald Trump tekrar görevine, resmi olarak görevini teslim alacak. İşte Amerikan-Çin ticaret savaşları var. Avrupa'da ek e, gümrük yükümlülükleri var. Çin-Tayvan gerilimi var. Kafkaslar'da, Orta Doğu'da jeopolitik gerilimler yine masada durmaya devam ediyor. Ee, birçok belirsizliğin olduğu bir yıl olacak iki bin yirmi beş yılı. O yüzden iki bin yirmi beş yılında çok da rehavete kapılmamak lazım diye düşünüyorum. Borsa İstanbul Yüz Endeksi şu an itibariyle dokuz bin dokuz yüz yirmi sekiz puan seviyesinde. Bugün gün içerisinde o beklediğimiz yükselişleri psikolojik direnç seviyesini test etti. on bin elli puan seviyesine kadar yükseldi. Yurt dışı piyasalarda dolar T L kuru şu anda otuz beş lira on dokuz kuruş seviyesinde. Sabah saatlerinde otuz beş lira yirmi dokuz kuruş seviyesindeydi. Yine yukarı yönlü hareketlerin devam etmesini bekliyoruz. Yılın son haftasındayız. Normalde kırk ve üzerindeki rakamlar bekleniyor ama kur baskılandığı için bu tarafta artık yoruma gerek yok. Euro dolar paritesi bir sıfır dört seviyesinde, bir on iki seviyesinden başlatmış olduğu bu trendi hızlıca devam ettirdi. İlk önce bir sıfır sekiz destek seviyesine çekildi bu yıl. Daha sonra da bir sıfır altı destek seviyesini aşağı yönlü kırarak düşüşlerini bir sıfır üç elli seviyesine kadar devam ettirdi. Tekrar bir sıfır altı elli direncini beklemeyi sürdüreceğiz. Ons altın iki bin altı yüz yirmi üç dolar seviyesinde, gümüşün ons fiyatı yirmi dokuz yetmiş beş dolar seviyesinde. Sakin yatay bir bant aralığı burada geçerliliğini korumakta. Hem içeride hem dışarıda haber akışları olmadığı için, piyasaları olumlu ya da olumsuz yönde etkileyen bir gelişme olmadığı için piyasalardaki rakamsal değerler sakinliğini koruyor. Bugün size önemli bir rakam açıklayacağım. Bankalar Arası Kart Merkezi, B K M Bankalar Arası Kart Merkezi bir veri açıkladı. Bu veri şu arkadaşlar. Malum biz bütün videolarımızda altın tarafını konuşuyoruz ya, altın, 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 altın vesaire.
iki bin yirmi üç yılında internetten altın alışverişi yapanlar, internetten altın sipariş verenlerin rakamı üç yüz doksan dokuz milyondu. iki bin yirmi üç yılında üç yüz doksan dokuz milyonluk internette altın talebi oluşmuş. Ancak iki bin yirmi dört yılında bu rakam yüzde iki yüz yirmi üç artarak bir milyar iki yüz doksan milyon olmuş. Müthiş bir veri. Yani iki bin yirmi dört yılında altın yatırımcısı yönünü internete dönmüş ve internetten alımlarını hızlıca artırmış. Bankalar Arası Kart Merkezi de bunu rakamsal değerlerini araştırmış ve diyor ki iki bin yirmi dört yılında internetten altın alımları yüzde iki yüz yirmi üç arttı. iki bin yirmi üç yılında üç yüz doksan dokuz milyon liralık yapılan tutar iki bin yirmi dört yılında bir milyar iki yüz doksan milyon olarak belirlendiğini açıkladı. Bunun nedenleri ne, hemen başlıklarına bakalım. Bana göre başlıkları şunlardır. Bir, zaman. Zamanla alakası insanların problemi var. Yani her zaman kuyumcuya gidip fiziki altın alamayanlar. Bu bir. İkincisi, malum yakın zamanda Türkiye'de çok büyük bir deprem felaketi oldu. İnsanlar artık fiziki altınlardan korkudan nedenli uzaklaştı. Üç, önemli sebeplerden bir tanesi de iki bin yirmi dört yılında <clears throat> iki bin yirmi dört yılında malum altın ithalat yasağından dolayı, kota uygulamasından dolayı fiziki altınlara, külçe altınlara üç bin dolar, dört bin dolar işçilik vardı. Dolayısıyla fiziki altınlar serbest piyasalarda daha pahalıydı. O televizyonlarda gördüğünüz kurlar, bankadaki gördüğünüz kurlar daha düşük ve insanlar alım yaparken daha düşük bir kur gördüğü için buradan alım yaptı. Serbest piyasalara baktı. Gram altın örnek veriyorum üç bin yüz doksan lira, üç bin iki yüz lira ama internete baktı, bankaya baktı üç bin lira. Dolayısıyla daha ucuz gördüğü için orayı hemen aldı ve dolayısıyla bu işçilik farklarının nedeni de internette olan talebi artırdı. Sistem zaten bunu istiyor. Sistem kayıt içinde para dönsün. Sistemin içinde para dönsün. Fiziki altın almasınlar istiyor. Demek ki kota uygulanınca bu kotayı uzatmalarının nedeni, ithalat yasağını bitirmemelerinin nedeni arkasında bir sebep daha ortaya çıkmış oldu. iki bin yirmi üç yılından iki bin yirmi dört yılına kadar, yani iki bin yirmi dört yılında internetten altın alımlarının oranı yüzde iki yüz yirmi üç arttı. Bu ortamda bu gelişmeyle birlikte sistem hiç altın ithalat yasağını kaldırır mı? Bu veriyle birlikte hiç işçilikli altın tarafında müşteri bir şey talep eder mi? Tabii ki hayır. Diğer problem de şuydu malum, biliyorsunuz bir ay önce piyasalarda eski basım yüz dolarla yeni basım elli dolarda sahte krizi vardı. Hala dövizciler ve bankalar bunu almamakta diretiyorlar. Ama çoğu bankalar almaya başlamış. Ama dövizciler bir lira aşağısına bozuyor. Önceden ilk furya çıktığı zaman, ki burada çok yorumlamıştım malum biliyorsunuz, beş dolar komisyonla bunu bozuyorlardı. Şu anda dövizciler bu paraları bir lira eksine bozuyorlar ya da hiç almıyorlar. Dolayısıyla demek ki bu da sistemin istediği bir şey ki buna da müdahale etmiyorlar. Nasıl ki kota uygulamasını ithalat yasasına müdahale etmediler. İnsanlar internete yöneldi, kayıt içine yöneldi. İnsanlar fiziki varlıklardan uzaklaştı. Bu da sistemin işine geldi. Demek ki bu sahte dolar kriziyle veya dövizcilerin veya bankaların bu dolarları tekrar geri almamasıyla alakalı insanlarda bir korku pompalandı ve insanlar döviz almıyor. Dolayısıyla da döviz almamak da sistemin işine gidiyor. Neden müdahale etmiyorlar? Neden buraya parmak atmıyorlar? Her şey ortaya çıkıyor arkadaşlar. O yüzden bugünkü bu açıkladığım veride Bankalar Arası Kart Merkezi'nin B K M'nin açıklamış olduğu veride tabloyu bize daha kolay okumamıza neden oldu. Sistem neden insanların fiziki varlık sahibi olmasını istemediğini, neden kota uygulaması bu kadar, yani bir noktada insanlar kaderine terk ediliyor. Çok ilginç bir şekilde. Nasıl kaderine terk ediliyor? Şimdi bankadan ben altın alacak bir vatandaşım. Tamam, aldım. Ekran serbest piyasalarla banka arasında örnek vereyim yüz lira bir fark var. Serbest piyasalarda gram altını üç bin liraya alacaksam bankada iki bin dokuz yüz liraya alacağım. Örnek veriyorum. Ancak daha ucuz gördüğüm için ben ne yapıyorum? Yönümü bankaya, internete yönlendiriyorum. Dolayısıyla internetten alışveriş yaptığım zaman da biriktiriyorum, biriktiriyorum, biriktiriyorum. Bir yıl sonunda geliyorum, ihtiyacım var, bozacağım. Altının alım satımı bankalar, bankalarda ne kadar? yetmiş lira, seksen lira. Bu ciddi bir fark ve ciddi bir istismar bana göre. Serbest piyasalarda üç bin liraya alıyorsun ama iki bin dokuz yüz doksan liraya, iki bin dokuz yüz seksen beş liraya da geri bozdurabiliyorsun. Makas aralığı on lira, on beş lira. Ama iki bin yirmi dört yılında dünyada en pahalı altını kim aldı? Türkiye, Türk vatandaşı aldı. Ne kadar işçilikle aldı? üç bin dolar, dört bin dolar. Yani sistem bir noktada dedi ki ben altın ithalat yasağını getirdim mi getirdim. Bir kota uygulaması var mı? Var. Ben bu uygulamayı getirdim. Böyle bir yasak var. Artık ısrarla altın almak isteyen varsa üç bin dolar işçilikli mi alacak, beş bin dolar işçilikli mi alacak benim umurumda değil dedi. Kendini kenara çekti. İşte bugün veriler açıklandı. iki bin yirmi dört yılında yüzde iki yüz yirmi üçlük artışla internetten alımların daha çok olduğu rakamlar bize göstermiş oldu. Sistemin her şeyi istediği gibi yoluna gittiğinde bize bazı şeyler göstermiş oluyor kıymetli arkadaşlar. Yarın akşam Eksper'in üzerinden bir eğitim seminerim var. Kayıt linkini aşağıya bırakacağım. Burada çok özel sohbetlerimizin, çok özel bilgilerin olduğu bir eğitim semineri olacak. Vakti olan arkadaşlarımız varsa kayıt linkini aşağıya bırakıyorum. Kayıt olabilirler. Hem soru cevap yapacağız. Birebir sorularınızı sorabileceğiniz, özel sorularınızı sorabileceğiniz bir ortam olacak. Hem de özel bilgilerin paylaşıldığı, daha rahat konuşacağımız bir ortam, bir eğitim semineri olacak. Yarın akşam saat yirmi birde Eksper'in üzerinden kayıt olan arkadaşlarımızla tekrar bir eğitim, her ay yaptığımız eğitim seminerimize yarın akşam tekrar sizi beklerim. Müsait olan arkadaşlarımız aşağıda açıklama kısmına linkini koydum. Buradan kayıt oluşturabilirler. Ben şimdiden şahsınıza, evlatlarınıza, ailenize selam ediyorum. İyi akşamlar. Hoşça kalın.
BİTLO kripto para platformu sundu.